Sevgili Masal Vakti dinleyicileri, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Aycan Altuntaş, yine bir masal vaktinde yeni bir masalla karşınızdayım. Bu haftaki masalımızın adı Sevmenin Ölçüsü. O halde başlayalım. Masal masal maniki, yolda saydım 12. 12'nin yarısı tilki kurnaz karısı. Masal masal matadar, dil okur damak tadar. Masal vakti gelince ne demişler? Bunun tadı dinlemekle çıkar. Efendim, vakti zamanında Kaf Dağı'nın eteklerinde bir ülkede bir padişah yaşarmış. Bu padişah ihtişama, gösterişe, süse püse, yemeye içmeye, eğlenceye pek bir düşkünmüş. Bu padişahın bu özellikleri ta komşu ülke padişahlarının kulaklarına kadar da gidermiş. Derken bizim padişah bir gece rüyasında bir aksakallı dede görmüş. Aksakallı dede bizim padişaha zamanın sınırlı, senden sonra geleceklere, tahtına sahip çıkacaklara emin ol. Emin olduktan sonra bırak demiş ve kaybolmuş. Bizim padişah erkenden uyanmış, sabah içine bir kurt düşmüş. 3 tane oğlu varmış. Bu oğullarından bir tanesi tahtına gelecek ve onun saltanatını devam ettirecek diye düşünürmüş. Ancak bu rüyadan sonra merak etmiş. Acaba hangi oğlu ondan sonra bu tahtı, bu saltanatı onun ihtişamıyla yönetebilir? Ve çocuklarını bir sınava tabi tutmaya karar vermiş. Hemen 3 şehzadeyi huzuruna çağırmış. Çocuklar, yarın sabah kuşluk vaktinde hepinizi huzuruma çağıracağım. Ve size birer soru soracağım. İstediğim ve beni memnun eden bir cevabı aldığımda tahtımı o şehzademe bırakacağım. Peki demişler, bizim şehzadeler babasının huzurundan ayrılmışlar ama açıkçası o gece de doğru düzgün uyku uyuyamamışlar. Ertesi sabah kuşluk vakti büyük oğlanı huzuruna çağırmış padişah. İlk göz ağrım, yiğidim, söyle bakalım. Sorumu düşün, öyle cevapla.
Padişah babanı ne kadar seversin? Şehzade şaşırmış önce. Böyle bir soru beklemiyormuş doğrusu. Biraz düşünmüş, babasını memnun edecek bir cevap bulması gerekiyormuş çünkü. Çünkü tahtı o istiyormuş ve babasının ne kadar mal, mülk, ihtişama meraklı olduğunu hatırlayıp hemen babacığım, hani bizim şu kapısı kapanmayan hazinelerimiz var ya, işte ben seni onlar kadar seviyorum. Onların içindeki altınlar, mercanlar, yakutlar kadar seviyorum demiş. Babasının yüzüne bir gülümseme gelmiş. Çok hoşuna gitmiş bu cevap. Peki oğlum demiş. Hoş ettin gönlümü. Çıkabilirsin. Sonra ortanca oğul gelmiş huzuruna. Evet, abin cevapladı. Şimdi cevaplama sırası sende oğlum. Söyle bakalım, padişah babanı ne kadar seversin? İyi düşün, ona göre cevap ver. Tahta sahip olmak istersen cevabın önemlidir demiş. Bizim ortanca oğlan da yine düşünmüş, en iyi cevabı bulmaya çalışmış ve babacığım, hani bizim uçsuz bucaksız arazilerimiz var ya, işte bu ülkemizin geniş sınırlarından da çok severim sizi demiş. Ve o da padişah babasının gönlünü fethetmiş. Bu da hoşuna gitmiş, padişahın gülümsemiş. Gönlümü hoş ettin oğul, çıkabilirsin demiş. Oğlunu da göndermiş huzurundan ve küçük oğlunu çağırmış. Küçük oğlunu da pek bir gözetirmiş, pek bir hoşuna gidermiş. Çok akıllı görürmüş padişah babası ve onun vereceği cevabı biraz daha fazla merak etmiş. Gel bakalım oğul, abilerin cevapladı. Şimdi cevaplama sırası sende. İyi düşün, tek seferde cevap ver. Söyle bakalım, ne kadar seversin padişah babanı demiş. Küçük şehzade hiç düşünmemiş. Tabii babacığım, tuz kadar severim sizi demiş. Padişah babası şaşırmış. Yüzü renkten renge girmiş, sinirlenmeye başlamış ve bir anda ne? Tuz kadar mı? Sen koskoca padişahı, babanı bir tuz kadar mı seversin? Evet babacığım, sizi tuz kadar severim demiş. Ama babası daha fazla celallenmiş. Hemen muhafızlar tez alın bunu huzurumdan. Babasına tuz kadar değer biçen bir oğlum yoktur artık benim demiş. Ve Askerlerine küçük şehzadeyi ülkenin sınırlarından dışarı götürmelerini istemiş. Oğlan çok üzülmüş ama babasını çok sevdiği için boynu kıldan ince. Peki babacığım demiş ve babasının kararına saygı gösterip askerlerle birlikte çıkmış yola. Askerler de küçük şehzadeyi çok severmiş. Şehzadem, bağışla bizi, kusura bakma ama sizi ülkenin en uzak köşesine götürüp bırakmamız gerekiyor demiş ve şehzadeyi götürüp ülkenin uzağında bir yere bırakmışlar, saraya geri dönmüşler. Ey padişah eski hayatına devam etmiş, günden güne iki oğlu arasında düşünüp taşınırken günler günleri kovalamış. Padişah sarayında yaşaya dursun, ben size haberi şehzadeden vereyim. Bizim küçük şehzade ne yapsın? Orada askerler onu bıraktıktan sonra yoluna devam etmiş. Derelerden geçmiş, tepelerden aşmış derken az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş, karşı tepenin üstünde küçük bir kulübe görmüş. Günlerdir yürüdüğü için de susuzluktan, açlıktan güçsüz düşmüş. Varmış son gücüyle kapıya ve tık tık tık. Beklemiş sessizce kapının önünde. Kapı yavaşça açılmış, içeride yaşlı bir teyze. Teyzeciğim demiş, Tanrı misafiriyim. Yoldan geldim. Ne yiyecek ekmeğim var, ne içecek suyum. Kabul edersen bir tas suyuna talibim. Öyle deyince bizim yaşlı nine o küçük tepenin başında tek başına yaşamaktan zaten sıkılmış, bunalmış. Karşısında da böyle bir genci görünce dayanamamış tabii ki de. Ah tabii oğul, gel geç hele, çok yorgun görünüyorsun demiş. Hemen o küçücük odasında bir minder, bir küçük sofra, birkaç kapkaçakla yaşadığı o küçük kulübesine davet etmiş bizim küçük şehzadeyi. Önce bir tas su vermiş, sonra ocağın üstünde kaynattığı sıcacık tarhana çorbasından bir tas ikram etmiş. Bizim şehzade suyu içince, tarhana çorbasını içince kendine gelmiş, yüzü gözü açılmış. Oğul, anlat hele, nereden gelir, nereye gidersin, kimsin, kimlerdensin demiş yaşlı teyze. Bizim şehzade Hiç sorma, kimim kimsem yoktur. Bir Allah'ın kuluyum işte. Evim barkım da yoktur demiş. Üstünkörü başından geçenleri şöyle bir anlatmış teyzeye. Kalacak yerim, gidecek yurdum yoktur benim deyince yaşlı teyze, oğul kabul edersen burada benimle kal. Sen bana oğul ol, ben sana ana bundan gayrı. Yaşayıp gideriz gül gibi deyince bizim küçük şehzadenin gözleri parlamış. Allah senden razı olsun teyzem deyince birlikte mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Ne zaman bizim teyzenin işi olsa bizim şehzade koşturmuş. İnek küçük birkaç keçisiyle bir ineği varmış. Onları otlatması gerekiyorsa gitmiş şehzade onları otlatmış. Eğer küçücük kulübenin duvarı yıkılsa duvarını onarmış. Çatısı aksa çatısını tamir etmiş. Ve gerçek bir anaoğul gibi yaşayıp giderlerken tabii günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları kovalamış. Ben diyeyim 3, siz deyin 5. Aradan tam 7 yıl geçmiş. Bir gün bizim bu şehzadeyle ninenin yaşadığı ülkenin padişahı ölüvermiş. Hakkın rahmetine kavuşan padişahın yerine bir padişah seçilecekmiş. Ve bütün tellallar çıkmışlar bağırmaya. Duyduk duymadık demeyin. Yarın öğle vakti meydanda bütün halk toplanacak. Ülkemize yeni padişah seçilecekmiş. Böyle deyince bizim şehzadeyle artık ana dermiş bizim yaşlı teyzeye. Anacığı da olur demişler, biz de gidelim seyrederiz. Hem de insanlar nedir ne değildir hem de yeni seçilecek padişahı görmüş oluruz. Ve çıkmışlar yola. Varmışlar gitmişler köy meydanına. Padişah nasıl mı seçilirmiş? O ülkede padişah kafeste beslenen özel bir beyaz güvercinle seçilirmiş. Önce beyaz güvercin meydana getirilir. Daha sonra herkes toplandıktan sonra güvercin dikkatle çıkarılır ve havaya uçurulurmuş. Güvercin döner dolaşır ve kimin omzuna konarsa padişah o seçilirmiş. O yüzden de o kuşa talih kuşu derlermiş.
Herkes toplandıktan sonra vezir getirmiş kafesi, kapısını açmış yavaşça, tüyleri bembeyaz bir güvercin almış eline. Herkes nefesini tutmuş, bekliyormuş ve havalandırmış güvercini. Güvercin önce kanat çırpmış gökyüzüne, ta bulutlara değmiş başı neredeyse. Uçmuş, uçmuş, uçmuş. Bizim şehzadeyle anacığı da bakarmış. Acaba talih kuşu kimin omuzuna konacak, kimin başına konacak derken bizim talih kuşu dönmüş, dolaşmış, dönmüş, dolaşmış. Kimin omzuna konmuş dersiniz? Şehzadenin. Evet. Gelip şehzadenin omzuna konmuş. Herkes şaşırmış. 7 yıldır onlarla birlikte yaşar. Herkes bilir bu gencin hikayesini. Halk itiraz etmiş. Hayır, bunu kabul edemeyiz. O genç bizim halkımızdan değildir. Başka bir yerden geldi. Bizim ülkemizde padişah olamaz demişler. Öyle deyince ne yapalım? Güvercini bir daha uçuracağız. Tamam demişler ve tekrardan yakalamışlar güvercini. Tekrar salmışlar. Bizim güvercin yine havalanmış, dönmüş, dolaşmış, dönmüş, dolaşmış. Yine gelip şehzadenin omzuna konmuş. Olmaz, olmaz demişler. 3 kez olacak. Madem öyle üçüncüyü de yapacağız. Ve üçüncü kez de güvercini saldıklarında güvercin yine dönüp dolaşıp şehzadenin omzuna konmuş. Ve araya bilginler girmiş, alimler girmiş. 3 kez de bu gencin omzuna konduysa bizim kuşumuz, bunda bir hikmet vardır. Artık padişahımız bu gençtir demişler ve bizim gariban şehzadeyi o ülkenin padişahı ilan etmişler. Bizim padişahla, bizim küçük şehzadeyle anası olmuş mu saraylı? Varmışlar gitmişler saraya. Sarayda onları kim karşılamış dersiniz? Padişahın güzeller güzeli, ayın 14'ü gibi kızı. Bizim şehzade görür görmez pek bir sevmiş bu güzel kızı. Allah'ın emri demiş, kız da gönül vermiş. Herkes de bunu onaylayınca düğün dernek hazırlıkları başlayıversin o halde demişler. Başlamışlar hazırlığa. Ama bizim şehzadenin tam şuracığında bir eksiklik varmış.
Aklına gelmiş. Madem evlenirim, madem düğün dernek kurarım, o zaman komşu ülkenin padişahını çağırayım düğünüme demiş. Kimdi komşu ülkenin padişahı? Tabii ki de babası. Haber salmış hemen ülkeye. İşte komşu ülkede düğün hazırlıkları var. Sizleri de davet ederler padişahım deyince bizim şehzadenin babası bu gösterişe, eğlenceye zaten meraklı olan padişah tamam demiş, hemen düzülsün kervan. O vakitlerde eğer bir ülkeye misafirliğe gidilirse, bir davete icabet edilirse hediyeler götürülürmüş. Tepsi tepsi börekler, kömbeler hazırlatmış. Bununla birlikte bir sürü sandıklara da hediyeler doldurmuş. Kervan düzülmüş, yola çıkılmış. Nereye? Genç şehzadenin ülkesine. Varmışlar ülkeye. Bizim genç şehzade tabii babasının yanından ayrıldığından beri büyümüş, serpilmiş, yakışıklı, genç bir delikanlı olmuş. Ve gelen padişahı hemen kapıda karşılamış. Selamlamış, ona en güzel köşeyi göstermiş, oturtmuş. Ve önüne öyle bir sofra kurdurmuş ki kuş sütü eksik. Her bir şey var. Bizim şehzade, bizim padişah zaten yoldan gelmiş. Pek bir yorgun, pek bir de yemeğe de düşkün. Yemekleri görünce ağzının suyu akmış adeta ve başlamış yemeğe ama yer yemez yutamamış ağzındakini. Ama misafirlikte de önüne ikram edilene hiç laf edilir mi? Bizim padişah sesini çıkarmamış, ziyade olsun demiş. Kalkmış sofradan, nasılsa demiş tekrar akşama büyük bir ziyafet olur, o zaman doyururum karnımı derken akşama yine büyük bir sofra kurulmuş. Bu sefer ne yapmışlar, ne etmişler? Kuş sütünü de koymuşlar sofraya. Padişah yoldan gelmişti. Zaten yorgundu. Bir de üstüne öğlen yemediği yemeğin üstüne karnı o kadar acıkmış, o kadar acıkmış ki büyük bir iştahla Bismillah demiş, başlamış yemeğe ama yine yememiş yemekleri.
Bir lokma almış, zar zor yutmuş ve dönmüş şehzadeye. Şehzadem, bereketin bol ola, düğünün şen ola. Hayır, bereket hanenden eksik olmaya. Ancak pek bir güzel sofra kurdurmuşsun da bir şey merak ederim. Hiç tuz yok mudur senin ülkende? Demiş. Neden ki padişahım? Deyince, bu kadar hazırladığın yemeklerden tattım da bir lokma yutamadım. Söyler misin bana, hiç mi tuz yok senin ülkende? Öyle deyince bizim şehzade gülümsemiş. Olur mu padişahım? Komşu ülkelere tuz benim ülkemden gider. Yemekleri özellikle tuzsuz yaptım. Ancak ben öğrendim ki siz tuzu sevilecek kadar kıymetli görmezmişsiniz. Pek sevmediğinizi düşündüm. Onun için yemeklere tuz kattırmadım deyince bizim padişah şöyle bir dikkatli bakmış ve aklına küçük oğlu gelmiş. Padişahım, siz tuzun sevilecek kadar kıymetli olduğunu söylememiş miydiniz deyince karşısındakinin oğlu olduğunu anlamış. Affet oğul demiş. Ben hata ettim. Büyüklük sende kalsın. Öyle deyince bizim şehzade affetse mi affetmese mi? Affetmiş tabii. Affetmek büyüklüktendir çünkü. Dönmüş, babasının elini öpmüş, babası onu bağrına basmış, sarılmış, koklaşmışlar, hasret gidermişler. Babası da yaptığının farkına varmış ama bir hatası yıllarına mal olmuş ikisinin de. Zararı neresinden dönülürse kârdır demişler. Düğün derneğe devam etmişler. 40 gün, 40 gece düğün yapılmış. İki ülke güçlerini birleştirmiş, birlikten daha büyük kuvvet doğmuş. Öyle olunca padişah mutlu, oğluna kavuşmuş, şehzade mutlu, babasına kavuşmuş, hem de düğün dernek kurulmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Bunlardan bir tanesi anlatıcılara. Bunlardan bir tanesi siz sevgili dinleyicilere, bir tanesi de sevmenin gerçek değerini bilenlere. Hoşça kalın, evde kalın, masalla kalın.